Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Rainwoll RW20. Rainwoll aslında bir Türk markası. Çin'de üretilen bazı elektrikli otomobilleri Türkiye'ye getirerek kendi markası çatısı altında satan bir firma. Firma sahibi Oguslar Grup. Oguslar Grup benim de İstanbul'da çalışmış olduğum teknik bir servis ve eski otomobil bayisi. Bu otomobil Türkiye'ye getirilen ikinci Rainwoll modeli. Birincisi RV10 modeliydi. Bu da RW20 modeli. Bu otomobil Çin'de üretilen ve farklı pazarlara da farklı isimlerle satılabilen bir model. Bu otomobil Poco Mei Mei EV Car olarak Çin'de satılıyor arkadaşlar. Poco değil Poco olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Bu otomobil elektrikli bir motosiklet olarak geçiyor. Ben otomobil diyeceğim öyle alıştığım için ama aslında elektrikli iki kişilik bir motosiklet. Bu araç da yine 400 bin liranın biraz üzerine 427 bin liraya satılan bir araç ve full elektrikli. Tabii bu otomobilleri Citroen Ami ile birazcık kıyaslamak lazım. Benzer otomobiller olduğu için o elektrikli bisiklet olarak geçiyordu. Sigortada, kaskoda problemleri oluyordu ama bu aslında tam bir otomobil. Elektrikli motosiklet geçse de bir otomobil hissiyatı veren vasıta diyebilirim ben buna. Hani buna bindiğim zaman bir otomobilden beklentilerimi karşıladı. Ona bindiğim zaman beklentilerimi karşılamamıştı. Böyle bir ayrıma gidebiliriz ikisi arasında. Şimdi bu otomobilin detaylarından bahsedelim. Poco aslında 2001 yılında üretime başlayan bir şirket. 2021 yılına gelindiğinde bu otomobili üretiyor. İlerleyen dönemlerde daha fazla otomobilini de göreceğiz gibi gözüküyor. Aracın boyutları uzunluğu 2.95, yüksekliği 1.49, genişliği ise 1515 mm. Ağırlığı ise 743 kilo. Üzerinde bulunan pilin kapasitesi 9.2 kWh, 15 kW gücünde bir de motoru var. Yani 20 beygir. Bu araç DC şarj olmuyor. Sadece AC şarj oluyor. 1.6 kWh civarında bir şarj alıyor ve toplam şarj süresi 6-7 saat aralığında. Menzili 110 km arkadaşlar ve son hızı ise 90 km saat. Yani baktığımız zaman 100, 110, 120 km civarındaki bu menziller şehir içi araçları için gayet yeterli menziller. Bunun tek dezavantajı belki şarj süresi olabilir ama onun da detaylarını anlatacağım. Şarj için firmanın çok güzel bir çözümü var. Onu birazdan anlatacağım size. Arka tarafa geçtiğimde göstereceğim. Göstererek anlatacağım. Şimdi aracın tasarımına geçelim. Rainwoll'un iki modeli var. Bunun tasarımı çok güzel. Öbürünün RV10 modelinin sürüşü çok güzeldi. Ama içerisine geçtiğinde göreceksiniz muhteşem güzel tasarım detayları var. Ön taraftan başlayalım. Ön tarafta üst kısımda gündüz ve sinyal lambaları, alt tarafta ise mercekli halojen aydınlatmalar bulunuyor. Kaputun üstünde bir Rainwoll yazısı var ve onun hemen altında şarj girişi yer alıyor. Kaputun altında elektrikli motor ve batarya bağlantısı bulunuyor ve araç önden çekiç olarak üretiliyor. Önler MacPherson, arkalar torsiyon çubuğuyla geliyor. MacPherson süspansiyonlar yolda güzel hissetmenize sebep oluyor. Bu araçta Şöyle yan taraftan baktığım zaman 14 inçlik çelik jantlar var. Önler disk fren, arkalar kampana geliyor. RV10'da da öyleydi. Bunda da o şekilde. Yine şöyle yan taraftan baktığımda oldukça düz ve küt bir tasarımı var. Yanda kapıların altında marşpiyellerde plastik kaplamalar bulunuyor. Orada bir de mat krom kaplama var. Güzel gözükmüş. Bu arabayı çok güzel süslemişler. Ve dikiz aynalarının üzerinde sinyal aydınlatmaları mevcut. Şöyle arkasına geçtiğimde tek bir stop grubu görüyorsunuz. Bunun tamamı yanmıyor. Solda Rainwoll ve RW20 yazıları mevcut arkadaşlar. Bir de geri görüş kamerası var. Alt orta tarafta ise bir tane sis lambası bulunuyor. Bagaj kapağını içeriden açabiliyorsunuz. Onu birazdan size göstereceğim. Şöyle bir bagaj alanı var. Arkada yedek koltuğu var bu otomobilin. Bu yedek koltuğu açıp kapatabiliyorsunuz. Açtığınız zaman yani bir kişi aşağı yukarı sığar buraya ama iki kişilik bir alanda küçükseniz eğer olabilir. Onun dışında bagaj alanı gayet güzel. 500 litrenin üzerinde bir bagaj oluyor. Bu arka tarafı yatırdığınız zaman bu da oldukça kullanışlı. Özellikle bir şeyler taşımak için de bu araç kullanılabilir. Aşağı tarafına indiğim zaman burada arkadaşlar şöyle bir bağlantı aparatı göreceksiniz. Bu aparat nedir? Bu aparat aslında bir power bank bağlantısıdır. Rainwoll'ün Türkiye'ye getirdiği iki modelde de bu modele bu otomobilde dahil ekstradan batarya opsiyonu sunuluyor. Ekstradan batarya opsiyonu aslında bir batarya gibi çalışmıyor. Bir power bank gibi çalışıyor. Bu araçta hızlı şarj özelliği yok. Bunu evden şarj edebiliyorsunuz. Tabii dışarıda şarj istasyonlarından da şarj edebilirsiniz ama çekeceğiniz akım zayıf olacak. Bu otomobilde yedek batarya opsiyonu satın alırsanız bu yedek batarya opsiyonu da 150 kilometreye kadar menzil sunabiliyor. Ama tabii 150 kilometrelik yedeği alırsanız biraz ağır oluyor. 60 kilometre menzilli olan ortalama 22 kilo civarında bir ağırlığa sahipmiş. O bence oldukça performanslı bir ürün gibi gözüküyor. O ürünü alırsanız o ürün hızlı şarj olabiliyor ve yerinden sökülebiliyor. İsterseniz bagaj kapağının içerisine bağlıyorsunuz ve motorla herhangi bir bağlantısı olmuyor. Bunun avantajı ne diyeceksiniz? Güncel kullandığımız herhangi bir telefon veya akıllı cihazda bir powerbank aldığınızda bunun markasının bir önemi yok. Hepsini bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. İşte bu otomobilde de bu mantığın aynısı işliyor. Ve bu otomobilde de şarj ettiğiniz zaman herhangi bir marka takıntınız olmuyor. İstediğiniz yedek aküyü, yedek bataryayı alıp bu otomobili şarj edebiliyorsunuz. Yeter ki uygun girişi bağlantısı olsun, bu kadar. İsterseniz bunu söküp eve götürüp evde de şarj edebiliyorsunuz. Veya bir yere gittiniz, gittiğiniz yerde de söküp şarj edebiliyorsunuz. Bu avantajlı bir durum arkadaşlar. Menzil çarpı 1,5 olmuş oluyor böylelikle. Şimdi devam edelim araca. İçerisine gidelim. İçerisi çok güzel. İçeri geldiğimde burada kapılar bu şekilde. Kapı gerçekten çok büyük. RV10'da da öyleydi. RV20'de de böyle. Bu otomobilin en büyük farkı tasarımı. Muhteşem bir tasarımı var içeride. Burada suni deri kırmızı kaplamalar var. Bu renkleri değiştirebiliyorsunuz da. Ve RV20 modelinin diğer renkleri de çok güzel. Bu kaplamalar gerçekten güzel hissettiriyor. Bakın krom kaplı ve piyano bilekle kaplanmış alanlar var burada. Bir ayna ayarı göremiyorsunuz. Ayna ayarı şurada lüllükle manuelde yapılmıyor. Elinizle yapmanız gerekiyor ayna ayarını. Bu otomobilin en büyük handikapı diyebilirim.
Aşağısına indiğimde tabii bu otomobil aslen bir Poco olduğu için burada Poco yazılarını görüyorsunuz. Şurada da küçük kapıcı gözleri bulunuyor. Fileler de güzel gözüküyor. İçerisine geldiğimde muazzam sportif dizayn edilmiş, etrafı beyaz dikişlerle dönülmüş koltuklar var. Bunların minder uzunlukları ve rahatlıkları gerçekten çok güzel. Tam bir otomobil biniyorsunuz. Bakın burada ahşap kaplamalar var. Bu arabayı bayağı bir güzel göstermiş. Bu yan tarafta da devam ediyor. Buralar sert plastik ama renkli olması güzel. Far yükseklik ayarı ve burada da bagaj kapağı açma tuşu var. Tuşa basınca açılıyor. Şu aşağıda görmüş olduğunuz pedal el freni aslında. Bir Mercedes gibi buradan el frenini çekip bırakabiliyorsunuz. Direksiyona gelelim. Direksiyon şöyle iki kollu, altı düz, deri kaplı değil ama oldukça sportif. Burada da Rainwoll'un logosunu görüyorsun. Far kumandaları, cam silecekleri buradan ayarlanıyor ve orta tarafta bir tane kadranı var. Ben bu otomobilin şu tasarımını bayağı bir beğendim. Bakın şöyle bir tane ekranı var ve muazzam güzel tasarım var. Ahşap kaplamalar orada da yine devam ediyor. Şuradan marşına basalım mesela bu arabanın. Marşa bastığımda bu orta tarafta şöyle bir ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada tüm verileri görebiliyorsun. Hızı, bataryayı, kaç kilometrede olduğunu, ne kadar yaktığını, şu aşağı taraftan da onu görebiliyorsun. Bu güzel. Ve buranın dizaynı çok güzel. Ortaya geçtiğim zaman orta tarafta yine şöyle bir tane ekran var. Bu standart bir tablet ekranı aslında arkadaşlar. Şöyle geriye taktığım zaman bir geri görüş kamerası çıkıyor. Bu çok iyi bir kamera, kaliteli bir kamera değil ama bir kamera var en azından. Burası dokunmatik olarak çalışıyor ve Bluetooth bağlantınız da bu otomobilde mevcut. Aşağısına indiğimde burada klima ayarlarını görüyorsunuz. Dörtlü flaşör tuşunu görüyorsunuz. Şuranın dizaynı da oldukça iyi. Bunlar çok kaliteli malzemeler değil ama dizaynı çok güzel. Onun altına indiğimde şurada bir alan var. Burada şöyle açayım bunu. İki tane USB çıkışı bulunuyor ve hemen yan tarafında da bir tane askı bulunuyor. Sağ tarafa geçtiğimde de standart bir torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda burada ışıksız fakat aynalı güneşlikler ve bir tane aydınlatma var. Aydınlatma şöyle hafif bastığınızda yanıp sönebiliyor. Rainwoll RW20'nin iç ve dış detayları böyleydi. Ya çok güzel değil mi bu arabanın tasarımı? Ve fiyatı 427 bin lira. Fiyat olarak da güzel. Tabii bu otomobillerin yurt dışı satış fiyatları gündeme geliyor zaman zaman ama şöyle bir şey var. Bu otomobili getirirken alınan fiyat üzerine %50 civarında bir gümrük vergisi ödeniyor. Onun üstüne %10 ÖTV ve %18 de KDV ödeniyor. Bir de kurla çarptığınız zaman fiyatlar maalesef böyle oluyor ama bu otomobillerin en önemli avantajlı tarafı şu. Menzili şehir içi için gayet yeterli. Özellikle şarj edecek yeriniz varsa hiçbir probleminiz yok. Şu an 400 bin lira bandına 15 yaşında otomatik şanzımanlı eski püskü bir araba alabiliyorsunuz. Eğer evin birinci otomobili olmayacaksa bu otomobil o fiyat bandına kesinlikle tercih edilebilir. O mantıkla gerçekten ben bile bu iki otomobile, özellikle ben RV10'u daha çok beğendim. Bu arabanın da tasarımını çok beğendim. Niyetlendim. Çok hoşuma giden bir otomobil oldu. Çin'de bu araçlar çok fazla satılıyor. Yani bir model 700-800 bin tane falan satılıyor yılda. İnanılmaz bir talep var. Çin aslında uzun otomobillerin meşhur olduğu, sevildiği bir yer ama ilginç bir şekilde son birkaç yılda bu küçük şehir içi otomobilleri Çin'de ve Avrupa'da satılıyor. Amerika'da da çok ciddi bir talep var. Bana göre elektrikli otomobilin yönü aslında ana kullanım otomobili olarak değil de bu şekilde şehir içi otomobili olarak biraz daha değişecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Satış adetlerine baktığımız zaman da bunu görüyoruz. Tabii bununla beraber Ben plug-in hibrit, daha büyük arabalarda plug-in hibrit ve hibrit otomobillerin daha yaygın hale geleceğini düşünenlerdenim. Benim fikrim bu yönde. Elektrikli otomobilde kesinlikle bir mantık aracıdır. Rainwoll RW10 ve RW20 diyorum ve şimdi sürüşe geçiyorum. Sürüşünden bahsedelim. Hadi gidelim. RV20'nin gelelim sürüşüne. Çetin abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Abi bugünkü ikinci elektrikli mini otomobilimizin videosu olacak bu. Ya bu arabanın iç dizaynı gerçekten muazzam. Dışarıda da bana göre RV10'dan daha güzel ama sürüş tarafında tabii bazı farklılıkları var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi bu aracın içerisine bindiğimde koltuklar dikkatimi çekti. Koltuklar bir hayli rahat. Bunun minderi RV10'dan daha uzun. O yüzden rahat ediyorsun. Sırtlığının rahatlığını da beğendim. Gerçekten bir otomobilde oturuyormuş gibi oturuyorsun. Yani bir otomobilde oturuyorsun. Direksiyonun dizaynı daha güzel. Diğerinde direksiyon yukarı doğru duruyordu. Bunda dizime iniyor. Güzel bir tasarımı var. Bir de bunda abi renk seçeneklerini seçebiliyorsun. Farklı seçenekler de var. Muhtemelen ülkemize de gelecektir. Buralar beyaz, şura beyaz, şu alan beyaz mesela. Farklı renkler geliyor böyle. İşte mavi gelebiliyor, yeşil gelebiliyor. Farklı renkler de alabiliyorsun. Bu RV20'nin renk seçenekleri RV10'da da öyle, 20'de de öyle. Renk seçenekleri çok güzel.
Çok canlı renkler yapmışlar zaten, evet.
Çok canlı renkler ve içeride şu ahşap kaplamalar gerçekten çok hoşuma gitti bu otomobilde. Görüş açıları gayet iyi. Herhangi bir problemi yok. Bu aracın motoru RV10'a göre bir tık daha güçsüz, bir tık daha zayıf. Bunda en hoşuma gitmeyen şey fren tertibatı oldu. Çalıştırırken frene yani çalıştırdıktan sonra vitese geçirirken drive'a veya geriye alırken yaklaşık bir 2-3 saniye beklemeniz gerekiyor ayağınız frendeyken. Orada fren pedalında da bir devre sesleri geliyor. Ayağına da hissediyorsun onu. Sonra vitesi değiştirip devam edebiliyorsun. Bu şanzımanda bir de E modu var. Ekonomi modu. Bunu aldığın zaman aracın gidişi zayıflıyor. D'yi aldığın zaman normale dönüyor. Direksiyonun tutuşu da güzel. Netliğini de ben beğendim ama direksiyon tarafında şey var. Yani mesela bir yerden dönerken falan direksiyon böyle çok belli belirsiz güçleniyor, yumuşuyor, güçleniyor, yumuşuyor. Zaman zaman yapıyor, her zaman yapmıyor. Bu o şeyini sevmedim, hissiyatını. Yeni gelen bazı otomobillerde bu hissiyat hep oluyor. O suni hissiyat. Onun dışında burada oturum alanları güzel ama bu orta taraftaki vitesin bulunduğu alanın tasarımı güzel olmasına rağmen bir yandan kısa mesafelerde dizime destek oluyor. Tam dizim geliyor ya, senin de öyle şu an tam dizin geliyor.
Hı hı.
Destek oluyor ama bura biraz gıcırtı yapıyor abi. O da bir tık rahatsız edebiliyor arkadaşlar.
Evet.
Öyle bir durum söz konusu. Süspansiyonlar RV10'da diğer modelde buna göre bir tık daha yumuşaktı. Bu biraz daha sert bir süspansiyona sahip ama bunda da yine bir otomobil süspansiyonu var. O yüzden yani böyle otoyolda giderken, şehir içinde giderken bir problem yaşamıyorsun. Paldır küldür değilsin. Bir konfor seviyesi var bu aracın. Yalıtımına gelelim. Yalıtım yol sesi var. 40-45 kilometreden sonra geliyor. Rüzgar sesi 60'lardan sonra geliyor. Motor sesi RV10'da buna göre biraz daha motor sesi duyuyordum. Bunda bir tık daha az motor sesi duyuyorsun. Bunda da yine rejeneratif fren var. Onun olması güzel. En azından bataryayı daha uzun süre kullanabiliyorsun. Yani şarjı daha uzun süre kullanabiliyorsun. Bu aracın son hızı 90 kilometre. Bununla uzun yola çıktığın zaman ortalama 80'lerde falan çok rahat gidiyorsun. 75-80'lerde. 90'da da gidiyorsun ama 75-80'deki gidişi hem yoldaki davranış tarzı olarak hem de motorun zorlanması anlamında gayet güzel arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Böyle akşam olunca da güzel bir ambiyans oluyor içerideki bu şeylerle beraber. Ya bu tasarım çok güzel yapmışlar. Ama kalite seviyesi çok yukarılarda değil. Kalite seviyesi düşük. RV10'da da öyleydi ama RV10'un birleşim noktaları daha iyiydi buna göre.
Ya şimdi her ikisinin de çok artısı ve eksisi var. Yani diğeriyle kıyasladığımızda bunun mesela şu andaki ön konsolu. Tabii tabii hani bu yani öyle bir şey ki sonuçta bunlar ruhsatta elektrikli motosiklet diye geçiyor.
Ekranı, öbüründe Casio teyp vardı. Evet.
Öyle dizayn edilmiş bir otomobilin şu an şöyle gördüğünde bildiğin bir A segment araba bu şu anda.
Evet.
<clears throat> Herhangi hiçbir farkı yok. Dediğin gibi koltukları diğerine göre daha bu oturaklı, daha böyle bir konforlu hissediliyor. Bunun da ama işte şu görselliği çok çok iyi yani. Yani diğerine kıyas yaptığımızda bunun ön konsolu bayağı bir şık yapmışlar. Dediğin gibi renk seçenekleri falan da geliyorsa bayağı bir göze hitap eder şekilde olmuş.
Abi şimdi bu gerçekten araba olarak şehir içi kullanımda oldukça mantıklı. Öbüründe de söyledim, bunda da söylüyorum. Yani esnafsınız, işte ne bileyim daire, arsa bir şey satıyorsunuz. Götürmeye alınır. Mesela şimdi az önce konuştuk Oguslar grupta. Dediler ki tatil bölgelerinden çok isteniyor bu araba. Özellikle böyle kısa mesafe taşımaları için. Çokça mantıklı.
Çok mantıklı, doğru.
Bunun dışında sanayide kullanılabilir. İşe gidip gelirken bir memur kullanabilir. Eğer şarj edecek yerinde varsa hiçbir problemin yok. Bedavaya geziyorsun. 9.2 kWh bataryası var dediğim gibi. Bu 9.2 kWh'te 110 kilometre gidiyor. Hadi biz bunu 100 diyelim. Çünkü sonuçta şarj sıfırken şarj etmiyoruz. Arabamızda öyle yapmıyoruz. %10, %20 kalınca götürüp şarj edeceksin. 100 diyelim, 90 diyelim. Şimdi 90 kilometre 9.2 kW. 1,5 lira civarında yanlış hatırlamıyorsam şu an 1,5 ya da 1,75 civarında ev elektriğinden.
Ev elektriği değil mi?
Muazzam abi, yani yakıtın hiçbir şey.
Tabii.
Gerçekten de çok uygun fiyatlara bu arabaya binebiliyorsun, kullanabiliyorsun.
Şeyi de güzel. Az önce mesela yokuş çıkıyorduk. Hiç ölmedi fark ettiysen.
Yok, torktan dolayı tabii.
Ya bayağı iyi gidiyor yani.
Torktan dolayı hiç ölmüyor. Gayet rahat bir şekilde gidiyor. RV10 daha iyi gidiyor.
Hı hı.
Ama bu da ya binince içine gönlün hep buna kayıyor yani. Çünkü tasarımı çok güzel.
Ya bunun tasarımı çok güzel olmuş.
Evet.
Evet.
Tasarımı çok güzel olmuş bu arabanın.
Ya baksana şuraya. <laughs> Çok şık yapmışlar yani.
Çok çok güzel. Çok çok güzel olmuş. Şimdi 0-100 verisi bu aracın bulunmuyor ama muhtemelen 35 saniye civarındadır. Zaten 0-100'ü yok. 0-90'ı var.
0.90'dan bahsediyorum, aşağı yukarı o civardadır. RV10'a göre bir tık kalkışı ağır. Sonra yürüdüğü zaman gidiyor ama hiçbir şekilde yokuşlarda etkilenmiyorsun. Girdiğinizde rahat bir şekilde çıkıp ilerleyebiliyorsun.
Ya zaten bu arabanın kullanım amacı evin birinci arabası olmayacağı için bu evin ikinci arabası.
Tabii tabii, hemen atlayalım bir yere gidelim gelelim.
Yani ikinci arabası aynen öyle, ufak markete gittin, işte çocuğu okuldan almaya, işte yenge hanımın altına sunmak için. Hanımefendilerin çok çok ilgisini çekecek bir araba zaten.
Ya bence bak bana en çok
Kullanım konforu falan gayet güzel. Bir de hakimiyeti de güzel.
tabii görüş açıları çok güzel.
Aynaları falan iyi. Aha.
Şimdi bana en çok gelen soru 400 bin lira bandına, 500 bin lira bandına bir araba alacağım. 10 yaşında, 15 yaşında araba.
Valla 10 yaşında bir arabaya onun çünkü bir metal yorgunluğu var, bakımı ekstraları artacak. Onu almaktansa böyle bir şeyi tercih etmek çok daha mantıklı. En azından teknolojiyi de takip etmiş olursun yani.
Ben de kesinlikle kesinlikle öyle düşünüyorum. EV20 böyle bir arabaydı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gerçekten bence güzel bir atılım olmuş. Firmanın görüştük zaten. Ben böyle şeyleri çok seviyorum abi.
Hı hı.
İlerleyen dönemlerde burada montaj, sonrasında Türkiye'de üretim planları var.
Süper.
Böyle bir giriş yapmaları da gayet güzel. Çünkü en azından tecrübede satın almış oluyorlar şimdilik. Toplanan veriyle ilerleyen günlerde Türkiye'nin de elektrikli markalarının geleceğini hissediyorum şu an, düşünüyorum. Kendilerine de çok kolaylık diliyorum. Gerçekten Oguslar Grup güzel bir iş yapıyor şu an. Daha da güzelini yapacağını düşünüyorum. Oguslar Grup'un bir de Bosch Car servisi var arkadaşlar burada. Zaten 50 yıllık bir otomotiv geçmişi olan firma. Ümraniye'de siz de gelip ziyaret edip test edebilirsiniz. Test sürecindeyken de bayağı gelip test eden oluyordu. Demek dikkat çekiyor. Bir de abi bu arabaların ikisi de şehir içinde gezerken ne kadar dikkat çekiyor. Herkes bu iki arabaya bakıyor.
Evet, herkes bize bakıyor.
Taksiciler durdurdu beni, jandarmalar geldi. Bu neymiş diye. Herkes bakıyor. Fiyatını duyan da adres alıyor.
Değil mi?
Gerçekten iyi. Tabii yani fiyat konusu tartışılır. Yurt dışında daha makul ama Türkiye'ye girdiği zaman %50 gümrük vergisine tabi. Bir nakliye ücreti var. %10 ÖTV, %18 de KDV ödeniyor bu arabaya. Bir de tabii 20 ile 22 ile çarpıyorsun kurdan dolayı ilk giriş fiyatında.
Tabii.
Böyle bir durum söz konusu. RW20 böyle bir otomobildi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.